Evet sevgili üniversite adayları, büyük bir heyecan içerisindesiniz. Yarın otuz bir Temmuz ve üniversite sınavlarının puanları e, açıklanacak. E, sabahtan beri telefonlar alıyorum. Acaba saat kaçta açıklanacak diye. Lütfen bu konuda biraz sakin olun. E, Ö S Y M gerekli açıklamayı bir süre sonra yapacaktır. Böylece hepimiz saatini öğreneceğiz ve daha sonra da Allah nasip ederse e, sonuçlarınızı bir bir bakma şansını elde edeceğiz. Tabii tercihlerinizi yaparken e, üniversitelerin tanıtım günleri de büyük bir ihtimal yarından itibaren başlayıp on dört Ağustos'a kadar devam edecek. Ama esas önemli tarih tercih listelerinin teslimi yedi ile on dört Ağustos arasında yapılacak. Şimdi bu bölümün konu Yeditepe Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği Fakültesi Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü, Doçent Doktor ve benim öğrencim, dershaneden öğrenci, öğrencim Sayın Serkan Topaloğlu. Sayın Topaloğlu, hoş geldiniz.
Evet hocam, yıllar sonra sizi görmek beni de çok mutlu etti böyle bir programda. İzniniz olursa tercih dönemi de yaklaştı. E, adaylara çok küçük bir öğütte bulunmak isterim.
Tabii, tabii o yollardan siz de geçtiniz.
Yıllar önce sizi, evet,
Ee, söz sizin. Buyurun, adaylardan ne istiyorsunuz konuşun.
ben şanslıydım. Sizin desteğinizle geçtim hocam o yollardan.
Ah, sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ee, ilk söyleyeceğim şey, en önemli şeylerden bir tanesi de şey olur herhalde. Gerçekten ne yapmak istiyorlarsa bir onu düşünerekten tercihlerini yapmalarını kendilerine tercih, e, tavsiye ederim. Üniversiteler, birçok üniversite var ülkemizde. Üniversite tercihinden önce adayın ne yapmak istediğine karar vermesi çok önemli.
Doğru.
Maddi kaygıları e, düşünmeden aday ne, ne olmak istiyor? Bir önce ona karar vermeli diye düşünüyorum. Ondan sonra üniversite tercihini yapmalı diye düşünüyorum. Benim puanım buraya yetiyor, ben bu olayım demek daha sonra geri dönülemeyecek sıkıntılara da sebep olabiliyor. Sizler de biliyorsunuz hocam zaten.
Doğrudur, doğrudur.
Ee, izniniz olursa bunu söylemiş olayım önce başlamadan önce.
Ben de buradan o zaman bir şey hatırlatayım. Bu yıl bana göre bir kriz yaşanacak ama krizden fırsatlar doğacak. Benim böyle katılmadığım bir konu vardır.
Olabilir.
Bir önceki yılın taban puanları, bir önceki yılın başarı sırasına göre tercihler yapılır. Bu yıl ne taban puan var ne başarı sırası.
Doğru.
Bu yıl kalbinin sesi olacak.
Harika, evet.
Puanı düşükmüş, yüksekmiş hiç önemli değil. Genç kendi yapısına uygun bir yeri seçecek. Bakın şunu iddia ediyorum. Bu yıl kalbinin sesine e, bakarak tercih yapan bu jenerasyon e, mezun olduğu zaman çok farklı olacak ve krizden fırsatın doğduğunu görecekler.
Kesinlikle. Yüzde yüz katılıyorum hocam.
Ben o şekilde düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
E, gelelim şimdi buluş ve inovasyonlar, yenilikler.
Katılıyorum hocam. Doğru hocam.
Hakkında görüşleriniz nedir?
Hocam bu çok önemli. Ee, özellikle yeni nesil bu konuda e, çok aktif, onu söyleyebilirim. İzniniz olursa da çok küçük, küçük bu e, iki kavramı tanımlamak isterim.
Lütfen, istediğiniz gibi. Buyurun.
Esasında kabaca buluş var olmayanın ortaya konması diye şey yapabiliriz. E, bilimsel verilerle var olmayanı ortaya koymak diyebiliriz. İnovasyon ise e, farklı ve yenilikçi düşüncelerle var olanı iyileştirmek ya da optimize etmek diyebiliriz. Esasında birkaç örnekle bu kavramlar hep birbirine karışıyor ama örneklerle verince daha uygun olabiliyor.
Daha iyi olur.
Ee, en basiti telefon. bin sekiz yüz yetmişlerde Graham Bell tarafından bulunan telefon, bin, o, o bir buluş. bin dokuz yüz seksenlerde cep telefonu oldu. Bu bir inovasyon.
Evet, yenilik.
Ya da daha başkası ampulün bulunması Edison tarafından, yıllar sonra bunun masa lambası olması. E, o da bir inovasyon.
Evet.
E, bu ikisi arasında ciddi bir fark var. E, bu çok önemli bir kavram özellikle günümüzde. E, birçok ekonomi inovasyonla dönüyor. E, ülkemizde bu açıdan çok şanslı, genç bir nüfusa sahibiz. Dolayısıyla e, bunların değerlendirilmesi gereğini düşünüyorum ben. Biz de üniversitemizde buna ciddi önem veriyoruz e, ve bütün e, fikri olan öğrencilerimize, inovatif tarafı kuvvetli olan öğrencilerimize destek olmaya çalışıyoruz. Birazdan zaten anlatmaya çalışacağım.
Destek olmaya çalışıyorsunuz. E, fikri olan öğrenci derken gençlere de şunu söylemekte yarar var mı? Yani fikirlerinizi üniversitenize paylaşın, korkmayın. Onu biraz açar mısınız?
Tabii ki açarız hocam. E, açıkçası şey yapıyoruz.
Utanıyorlar. Yani bunlar yanlış.
Hiç utanmasınlar hocam. E, bu konuda çok rahat olmakta fayda var. Çünkü bazen insan e, aklına bir şey geldiğinde kendi fikri olduğu için onun kıymetini göremeyebiliyor. Hı hı. Ama başka bu konuda bilgi sahibi olan veya daha önceden bunu tecrübe etmiş biriyle paylaştığında e, çok enteresan noktalara gidebiliyor. Bazen kişiler bilirsiniz işte bir, fik, bir, bir aklına bir şey geldiğinde ya bu basit bir şey diye e, isimlendirebiliyor. Hı hı. Biliyorsunuz çeşitli mes- mesajlaşma platformları var. Esasında çok basit şeyler ama çok popülerler, çok inovatifler. E, açıkçası biz bunu da öngörerek iki yıldır bir yarışma düzenliyoruz üniversitemizde. Hı hı. E, ismi Yeditepe Yeni Fikir Yarışması.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yılda hatta şu anda e, o başvuruları alıyoruz. Online sistemle başvuru alıyoruz. Ve bütün öğrencilerimizin bizimle alakalı, sadece mevcutta öğrenci olması da gerekmiyor. E, mezun öğrencilerimize de açık bu yarışma. Yakın bir gelecekte herkese açmayı da düşünüyoruz açıkçası. Öğrencilerimizin fikirlerini topluyoruz ve bunları değerlendiriyoruz ve şekillendiriyoruz açıkçası.
Evet. Evet. Peki burada şunu da söyleyebilir miyiz? Yani bizim bir atasözümüz, yeni bir icat çıkartma. Yani <laughs> bana göre artık yeni bir icat çıkart sözü daha geçerli.
Artık icat çıkartma vakti hocam. Onu, onu çok net söyleyebiliriz.
Değil mi?
Ee, biz bununla övünüyoruz. Açıkçası çok da
Belki patent e, devri.
tabii kesinlikle e, patent devri. Tabii ki şey, ticarileşmeye açık patentler çok çok daha kıymetli. Yani bir şeyi sadece belgesini almak çok önemli değil ama ticarileşmesi de önemli. Bu açıdan üniversitemizde oldukça şanslı. Kurucu başkanımızın ve üniversite yönetimimizin e, Kesintisiz desteğiyle e, bir herhangi bir öğrencimizin ya da öğretim üyemizin, öğretim elemanımızın herhangi bir fikrini teknoloji transfer ofisi olarak baştan, yani fikirden hı hı. patentleşme aşamasına kadar bütün süreçlerini biz üstleniyoruz.
Değerlendiriyorsunuz. Çok iyi.
Ve üniversitemiz bütün maddi sorumluluğunu da üstleniyor.
Çok iyi.
E, bu sebeple e, birçok rakamlarla esasında dinleyenleri, izleyenleri boğmak istemem ancak e, iki yüz yirmi patent dosyasına sahip bir üniversiteyiz. Ve bunlardan yaklaşık yetmiş tanesi de e, belgesini almış patent dosyası.
Ama çok önemli bir rakam.
Çok önemli bir rakam.
Ülke için önemli bir rakam.
Kesinlikle öyle hocam.
Peki buradan şuraya gelelim. Şimdi hani ben ne anlıyorum diyeyim, ekran başındakiler biliyordur da teknoloji transferi ne demek? Ben ne anlamalıyım?
Hocam e, çok önemli bir kavram. Biliyorsunuz üniversitelerde e, ki ülkemizde yüz yetmişe yakın üniversite var. E, Bir birçok araştırma yapılıyor. Bilimsel bilgi üretiliyor. Teknoloji transferi esasında adından da anlaşılabileceği gibi bilimsel çalışmaların sanayiyle buluşması diyebiliriz basitçe. Ee, Üniversitede olan araştırmaların sanayiye evrilmesi şeklinde değerlendirebiliriz. Ee, Burada tabii benim de e, müdürü olduğum Teknoloji Transfer Ofisi ki biz üniversitemizde ona YUTTO diyoruz.
Evet.
Ee, Esas görevi üniversitede üretilmiş bilimsel bilginin, araştırmanın sanayiye uygun bir dil ve ritimle aktarılması olarak görüyoruz biz. Ee, şöyle siz de takdir edersiniz ki üniversitelerde e, farklı bir ritim ve farklı bir dil var. Ama sanayinin de farklı bir ritmi ve dili var. Açıkçası Teknoloji Transfer Ofisi bizim ofisimizde burada ikisi arasında bir ara, ara buluculuk, bir tercüman e, görevi yapıyor.
Evet.
Sanayiden ihtiyaçları alıyoruz, e, öğretim üyemize aktarıyoruz. Öğretim üyemizdeki e, bilimsel bilgiyi alıp sanayiye aktarıyoruz ve bir şekilde bir ürünün ürün haline gelmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Sanayi. Yani siz bir köprüsünüz. Sizin göreviniz köprülük.
Kesinlikle bir köprüyüz. Kesinlikle öyleyiz hocam.
Peki burada bu YUTTO ile ilgili tabii dediniz ki şu şekilde var. Bunu biraz daha açma şansınız var mı?
Ee, tabii hocam e, şöyle yapıyoruz açıkçası. E, az önce de söyledim.
Hı hı.
E, birkaç rakam verirsem belki daha e, yerinde olabilir.
Daha iyi olacak. Biraz rakamsal da girelim.
Evet. E, şöyle e, belki teknoloji transfer ofislerinin yapısından da bahsetmek lazım. E, teknoloji transfer ofisleri e,
Bakın şimdi niye ben bunu söylüyorum? Çocuklar şimdi tercih yapacaklar.
doğru.
Tercihler de bu da yeni bir terim olarak karşılarına geliyor. Bunu çok iyi araştırmaları lazım.
Kesinlikle.
O yüzden üstüne duruyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hocam birazdan da yarışmayla alakalı iz, izniniz olursa Y T P Yeni Fikir yarışmasını biraz açmak da isterim.
Tabii tabii buyur. Tabii lütfen.
Ee, teknoloji...
Ben hiç sözünüzü kesmeyeyim, devam edin. Siz direkt yarışmaya da girin.
Harika. Çok teşekkür ederim. Ee, teknoloji transfer ofisleri için belirlenmiş beş adet modül var. Bunların içerisinde ben o modüllerden e, çok bahsetmek istemiyorum ama üç tanesi çok ön plana çıkıyor. Üniversite Sanayi İşbirliği, Sinayi Mülki Haklar, kabaca patent diyebiliriz ve şirketleşme girişimcilik.
Tamam.
Hı hı. Bu üç kavram e, çok önemli. E, adaylar için de şu an üniversiteye girecek adaylar için de girişimcilik. Bu anahtar kelime benim için açıkçası.
Tamam.
E, Biz Teknoloji Transfer Ofisi olarak ne yapıyoruz diye, diye soracak olursanız, biz öncelikle öğretim üyelerimize ofis olarak nerede fonlar var bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bu sayede de e, bir kaynak yaratıyoruz ve bu kaynak sayesinde daha katma değerli araştırmalar ortaya çıkartıyoruz. Birkaç rakam vermem gerekirse, e, iki bin altı yılında Araştırma Projeleri Koordinasyon Ofisi olarak kurulan ofis, iki bin on beş yılında bir rektörlük birimi haline gelip Hı hı.
Evet.
Teknoloji Transfer Ofisi e, adını alıyor.
Evet.
E, burada da şöyle bir şey söyleyebilirim. E, iki bin altı yılından bugüne dokuz yüzün üzerinde e, proje başvurumuz olmuş. üç yüz tanesini tam tamamlamışız. altmış tanesi hali hazırda devam eden proje ve bunların birçoğunun da çıktısı olarak da işte az önce bahsettim size iki yüz yirmi patent dosyasından evet. bahsediyoruz. Bunlar çok önemli rakamlar. Burada şeyi vurgulamak isterim. E, pek tabii ki biz bu, bu projeleri e, bu zamana kadar yapılmış ve devam etmekte olan dört yüze yakın projeyi e, tek başımıza yapmıyoruz öğretim üyesi olarak. Sizler de takdir edersiniz ki öğrencilerle yapıyoruz.
Tabii.
Hatta son zamanlarda e, bu fonların da imkan verdiği ölçüde lisans öğrencilerimizi de oyuna dahil ediyoruz doğrusu. Öğretim üyelerimizi de oyuna dahil etmek durumunda kalıyorlar. Zaten lisansüstü öğrencilerimizde bir problem yok. Onlar zaten bir projenin parçası oluyorlar. Ancak lisans öğrencilerimiz de etkin bir şekilde e, bu dış kaynaklı fonlardan ya da ulusal fonlardan kaynaklanan projelerde bizzat bilfiil yer alabiliyorlar.
Peki burada şuraya gireceğim. Şimdi bu YUTTO'nun misyon ve vizyonu ve bunun üniversitenin e, araştırma stratejisindeki katkıları ne oluyor?
Şöyle, e, ben izin verirseniz e, YUTTO'nun vizyonunu bir e, söylemek isterim.
Tabii tabii.
E, gücünü bilimsel bilgi ve teknolojiden alan, hı hı. yenilikçi ve üretim odaklı dünya çapında şirketlerin kurulması ve dönüştürülmesi için bir işbirliği noktası olmak.
Evet.
Bizim üniversitemiz gerçekten e, bilime çok önem veriyor. E, zaten e, var olan işte on bin e, metrekare üzerinde bir e, laboratuvar altyapımız var. Onun haricinde e, bini aşan araştırmacımız var üniversite bünyesinde. E, ve buradaki olan çıktının e, bir şekilde sanayiye hı hı. ya da toplumun ihtiyacına e, dönüştürülmesi gerekiyor. Bu üniversitemizin misyon ve vizyonunda da var. Biz de üniversite misyon ve vizyonuna bağlı olarak bunu kendimize amaç edindik e, Teknoloji Transfer Ofisi olarak.
Evet. Şimdi peki buradan şimdi şuraya girmek istiyorum. Sanayi odaklı mezuniyet projeleri derken e, ne anlamaları gerekiyor insanların?
E, şöyle hocam, e, esasında orada e, hali hazırda bütün üniversite ki üniversitemizde on üç fakülte, bir yüksekokul ve altmış dört tane de bölümümüz var. E, ve birçok bölümümüzde de mezuniyet projelerimiz var.
Evet.
En basitinden oradan e, örnek vermek isterim. E, hali hazırda verilen mezuniyet projelerin yoğunlukla sanayinin bir problemi ele alınıp öğrencilere veriliyor. Ve çoğu zaman da şunu yaşıyoruz. Öğrenci işte son e, döneminde bu projeyi yaparken zaten sanayinin problemleriyle haşır neşir olduğu için ilgili e, kuruluşa da daha sonra e, iş başvurusunda bulunduğunda esasında e, uzun dönem stajını yapmış da o e, firmaya ya da işte şirkete başvurmuş gibi oluyor diyebiliriz esasında.
Evet sevgili dostlar, sohbetimize Yeditepe Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü Sayın Doçent Doktor Serkan Topaloğlu ile devam ediyoruz. Şimdi efendim Teknopark, bu çok önemli.
Doğru.
Ee, bu teknoloji üssünüzü biraz açar mısınız, bahseder misiniz? Çünkü bu özellikle gençlerin çok araştırma yaptıkları bir konu.
Doğru. Ee, YUTTO'nun son dönemdeki en revaçta konularından bir tanesi hocam bu. Ha, hali hazırda Teknopark İstanbul içerisinde oldukça büyük bir e, kendimize ait binamız var. Teknoloji üssü olarak adlandırabileceğimiz. Onun içerisinde de e, e, hali hazırda e, birazdan yarışmadan da bahsederim. Bir kuluçka e, merkezi e, kurulumu aşamasındayız. İzniniz olursa o kısmı biraz açmak isterim. Burası çünkü e, ilginç.
O zaman şöyle yapalım, ben hiç kesmeyeyim, yarışmaya ve kuluçka merkezine direkt girin, daha iyi olacak.
Harika. Çok sevinirim. Çok sevinirim hocam. <clears throat> Az önce bahsetmiştim. Yeditepe Yeni Fikir yarışmamızı her yıl düzenli olarak yapıyoruz.
Evet.
Ee, bu zamana kadar e, orada dereceye girmiş öğrencilerimize, ki genelde ilk yarışmada yedi, daha sonraki yarışmada altı öğrencinin fikrini üniversitemiz kampüsü içerisindeki bir girişim atölyemizde konumlandırıyorduk.
Evet.
Ee, bir alanımız var. Öğrencilerimiz orada e, çalışmalarına devam ediyorlardı. Ancak fikirler o kadar fazla olmaya başladı ki oradaki yer bize yetmez hale gelmiş oldu. Ee, daha sonra işte bu e, Teknopark İstanbul içerisindeki yapılanmayla bu işi daha ciddi ele alır olduk. Ve e, bir yıldır yaklaşık üzerinde çalıştığımız programı orada etkin hale getirmeye e, çalışıyoruz hali hazırda. E, o da dört aşamalı bir program. Adını B C W R diye koyduğumuz, İngilizce e, Born, Crawl, Walk and Run dediğimiz, işte fikirden e, crawl emekleme aşaması, e, walk yürüme aşaması, run da e, koşma aşaması, işte fikrin doğması ve şirketleşmesine kadar olan bütün süreci e, kapsıyor.
Evet. Evet. Süreç.
E, burada biz şöyle yapıyoruz bu süreçte. Bu zamana kadar da zaten e, girişim atölyemizde de öyle yaptık. Bundan sonraki planımız da o şekilde devam etmek. Öğrencilerimizin fikirlerini alıyoruz. Öğrenci sadece fikriyle bize geliyor. Hı hı. Ve daha sonra biz öğrencimize e, orada çeşitli mentörler ve e, eğitmenler yardımıyla iş modelleri oluşturuyoruz. Gelir modeli oluşturuyoruz hep beraber. Satış pazarlama e, taktiklerini öğretiyoruz.
Evet.
E, takım kurma ve takım yönetmeyle alakalı bilgilendirme veriyoruz. Siz de takdir edersiniz ki hocam fikir çok kıymetli ama onu bir e, vücuda büründürmek lazım.
Doğru. Tabii.
Onun haricinde tabii işin hukuki tarafı var. Bu konuda eğitimler veriyoruz. Yani bir şirkette olması gereken her türlü bilgiyi, ön bilgiyi öğrencinin fikrini alıp öğrenciyle beraber geliştirip işte az önce söylediğim Born, Crawl, Walk and Run e, sürecinde tamamlamaya çalışıyoruz. E, Bu zamana kadar bizi gururlandıran ciddi sonuçlar oldu diyebilirim.
Nedir?
Şirketleşen birçok fikri e, fikir oldu hali hazırda. E, çok genç bir yarışma, işte iki yaşında yarışma ama e, açıkçası şey e, bizi çok gururlandıran, e, hocam artık benim kart vizitim var diyen öğrencilerimizi görmek bizi ciddi e, gururlandırıyor.
Doğru. Doğru. Efendim gördüğünüz gibi üniversite seçimi yaparken de teknoloji transfer ofislerini de bir kez daha bence araştırmanıza yarar var. Biliyorum gelen telefonlarda şunu şey yapıyorlar, Sayın Topaloğlu'nun girişte çok güzel üniversite adaylarına söyleme oldu diyorlar. Peki o zaman ben bir soruyla da bitireyim yavaş yavaş olayı. Bir genç üniversite ya da bölüm seçerken sizce, siz de o yollardan geçtiniz, nelere dikkat etmeli?
Doğru. Hocam ben e, sizden yaklaşık yirmi yıl önce kopya almış olarak buna cevap vermek isterim.
Lütfen, nasıl istiyorsan.
Açıkçası ben öncelikle o zaman e, şunu düşünmüştüm. Bir kampüs üniversitesi olması lazım öncelikle. Hı hı. Akademik kadrosunun e, etkin olması lazım. E, ve biraz sanayiyle iç içe olması lazım. Buna dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Öğrenci arkadaşlarım şey diyebilir, e ben bunu nereden takip edeceğim? Web siteleri gerçekten bu konuda ciddi bilgi verici. E, bu seçim ciddi bir seçim. E, üniversite tercihi ciddi bir tercih. E, dolayısıyla bu konuda bir ön çalışma, ciddi bir ön çalışma yapmanın önemli olduğunu hı hı. düşünüyorum. Onun haricinde e, laboratuvar altyapısının e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Az önce e, siz de hocam yayının başında da daha önceki yayınlarınızda takip ettim. Orada da vurguladınız. Bizzat gidip ziyaret etmek, farklı dokunmak e, farklı açılardan e, size bilgilendirici olabiliyor.
Dokunacak.
Şeyleri görmenize, oradaki insanlarla sohbet etmek, belki denk düşerseniz öğrenci arkadaşlarla sohbet etmek ciddi bilgilendirici olabiliyor.
Bir de biz bir araştırma yaptık. Devam edeyim cümlelerinize. Ee, öğretim kadrosunun akademik kadro ve profesyonel kadro. E, bununla birlikte çift anadal, yandallar, bir staj dünyası. E, yurt dışında hangi üniversitelerle işbirliğiniz var ya da nereye değişim yapabiliyoruz, e, mesleğimizi genişletebiliyoruz. E, tabii en önemli olay da artık yüksek lisans denilen bir e, öğretim var. E, bu bölümün devamı nereden yüksek lisans yaparız e, cümlesini e, cevabını ararlarken tabii bununla birlikte de e, daha çok e, üniversite birinci sınıftan itibaren son sınava kadar kariyer basamakları diyor.
Doğru.
Örneğin üniversitenizde bu kariyerle ilgili bir iki şey söyleyebilir misiniz birinci sınıftan son sınıfa kadar?
Tabii. E, hocam yüksek lisans önemli. Yani eğitim bir e, piramit gibi düşünüyorum ben. E, genel bir bilgi alıyorsunuz.
Evet.
Daha sonra da bir yerde uzmanlaşıyorsunuz. Açıkçası bu açıdan e, üniversitemiz e, şanslı, üniversitemiz öğrencileri. Çünkü e, işte az önce bahsettiğim altmış dört bölümün yanında beş tane de e, enstitümüz var.
Tamam.
E, dolayısıyla öğrencilerimiz e, devam bizim üniversitemizde doktora sürecine kadar, doktora süreci dahil olmak üzere devam edebiliyorlar. Ee, az önce şeyi vurguladınız hocam, e, Onu da tekrar açıklamak isterim.
Lütfen.
Üniversite Sanayi İşbirliği'ni vurguladınız.
Evet.
Ben birazcık teknoloji transfer için o, o konudaki rolünden bahsettim ama halihazırda üniversitemizde bu konuda da çeşitli komisyonlar var. Ee, en basitinden e, bir çıktısı olarak otomotiv teknolojileri sertifika programı dediğimiz bir program yaratıldı üniversitemiz bünyesinde bu komisyonun çıktısı olarak da. E, dolayısıyla e, sanayiyle iç içe olan bir e, modelle devam etmeye çalışıyoruz.
Peki. Efendim programın sonuna geldik. Öncelikle çok değerli konu ve benim öğrencim olduğu için kendisiyle iftihar ettiğim Yeditepe Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği Fakültesi Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü Doçent Doktor Sayın Serkan Topaloğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.